Evet, bağımlılık tedavi edilir mi? Aslında bize müracaat eden bütün hastalarımızın ilk görüşmenin sonunda sordukları bir soru bu. Ve ben de bugün bunu cevaplamaya çalışacağım. Birlikte bağımlılık tedavisinin ne olduğunu biraz açıklamaya çalışacağım. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bağımlılık tedavisi olan bir hastalıktır. Ama nasıl bir hastalıktır? Bağımlılık tedavisi olan kronik, uzun seyirli, tekrarlayabilen bir beyin hastalığıdır. Yani bağımlılık tedavi edildikten sonra tekrarlayabilme özelliğine sahiptir. Bağımlılık uzun soluklu bir hastalıktır. Nezle, grip ya da diğer enfeksiyonlar gibi bir kere tedavi ettikten sonra bir daha tekrar etmeyecek bir hastalık değildir. Bağımlılık uzun soluklu bir şekilde tedaviye devam isteyen bir hastalıktır aynı zamanda da. Bağımlılık dediğimiz zaman daha önceki videolarda da anlattığım üzere kronik uzun seyirli bir hastalık, beynin ödül merkezinin bozulduğu, beyindeki dopaminlerin bir süre sonra yetersiz kaldığı, kişinin günlük aktivitelerden yeteri kadar haz alamadığı, işlevselliğin bozulduğu, kişinin sorumluluklarını yerine getiremediği, kişinin eşlik eden diğer fiziksel, psikolojik ya da ruhsal sorunlarla birlikte ilerlediği bir hastalıktır. Ve bu süreç içerisinde tedavi dediğimiz zaman artık kişinin maddeden ya da kumardan görmüş olduğu zararları kabul etmesi, bu zararlara ait bir farkındalık geliştirdikten sonra bunları hayatından çıkartmak istemesidir tedavinin başlangıcı aslında. Öncelikle tedavi için müracaat eder hasta. Belki kendisi farkında değildir, belki yakınları farkındadır. Birçok hastamız da ya benim bir şikayetim yok diyerek bize gelmektedir. Ve böyle gelen hastalarda da bizim yaptığımız, birlikte bu süreçte edindiğimiz tecrübelerin gösterdiği şekilde hastayla birlikte bu süreci değerlendirmek, alkol madde kullanımı ya da kumar oynamaya bağlı ya da diğer davranışsal bağımlılıklara bağlı yaşamış olduğu sıkıntıları, problemleri görmesini sağlamaktır ilk hedefimiz. İlk başta bunu sağladıktan sonra yaptığımız biyolojik parametre testleri ve diğer psikometrik testlerle birlikte bir veri elde ediyoruz. Ve bu verilerin sonucunda kişinin öncelikle vücudundan toksinlerin atılmasını sağlayacak detoksifikasyon dediğimiz bir tedavi sürecini öneriyoruz. İlk başta serumla birlikte vücuttan toksinlerin atılmasını sağlayacak bir tedavi süreci. Ve detoksifikasyon tedavisi sırasında ya da sonrasında bir şekilde altta yatan diğer psikolojik sorunlara özgü ilaç tedavileri veriyoruz. İlk tedavi sürecince amacımız şudur. Vücuttan toksinler çıksın, vücuttan maddeler çıksın, alkol çıksın ama kişi daha az istek yaşasın. Ve bu süreç içerisinde yaşamış olduğu yoksunluk belirtileri de çok minimum seviyede olsun isteriz.
Evet, daha az yoksunluk belirtileri ve daha az istekle başlayan bir tedavi sürecinde eşlik eden diğer psikolojik sorunlara yönelik ilaç veririz. Ve bu arada aynı zamanda da bir psikoterapi sürecini de başlatmaktayız. Psikoterapi süreci ne işe yarar bağımlılık tedavisinde? Kişinin madde kullanma nedenleri, madde kullanma sebepleri, madde kullanım özelliklerini içeren öykülerin alınması, tekrarlayan madde kullanımlarına sebep olacak olası riskli dönemlerin tayini, riskli durumlarda neler yapması gerektiği, istek durumunda neler yapması gerektiği, istekle nasıl baş edeceği, uzun soluklu bu tedavi sürecindeki amaç ve hedeflerin belirlenmesi, hayatındaki bozuk yaşam alanlarının ya da etkilenmiş yaşam alanlarının belirlenip bunlara özgü değişiklikler yapılması, gerekirse aileleriyle olan sağlıklı iletişim ve etkileşimin sağlanmasına yönelik konuşma terapileri hedeflenmektedir. Bu arada biz detoksifikasyonla vücuttan toksinleri attık, altta yatan diğer psikolojik sorunlara özgü ilaçlarımızı başladık. Hedefimiz kişinin daha az istek yaşaması ve madde kullanmadan bir sonraki randevuya gelebilmesidir. Bu süre içerisinde psikoterapi ile birlikte harmanladığımız bu tedavi sürecinde elimizde derin TMO gibi tedavi seçenekleri yer almaktadır. Bunlar ne işe yarar? Bunlar kişinin yoğun olan madde isteğini ya da kumar oynama isteğini ya da eşlik eden depresyon, kaygı bozukluğu gibi hastalıkların dışarıdan bir elektromanyetik alan yardımıyla, uyarılma yardımıyla kişinin daha az istek yaşamasını sağlayacak bir şekilde devam etmesini sağlar. Yani istek fazla ise biz derin TMO uygulayarak kişinin daha az istek yaşamasını, depresyon eşlik ediyorsa derin TMO ile daha az depresif tablo içerisinde hayatına ve tedaviye devam etmesini sağlamayı hedeflemekteyiz. Evet, bu tedavi sürecimiz devam ederken aynı zamanda aile bireyleriyle de görüşüp bir şekilde kişinin idrar verip madde kullanıp kullanmadığına yönelik testler almakta ve bunları da kontrol etmekteyiz. Baktığımız zaman eğer kişi bu tedavi süreçlerine uyarsa, doktoruna düzenli gelir, psikoloğuna düzenli gelir, ilaçlarını düzenli kullanır, idrarını verir, aile bireyleriyle sağlıklı bir etkileşim içerisinde olursa tedavi olmaması için hiçbir sebep yok diyoruz. Elbette ki aksaklıklar olabilir, istek çok yoğun olabilir, ilaçlarla ilgili sorunlar ortaya çıkabilir ama bunları hekimiyle görüşerek, doktoruyla görüşerek bir şekilde tedavi uyumunu arttıracak bir süreç ya da plan içerisinde olmasını arzu etmekteyiz. Sonuç olarak bizim bağımlılık tedavisinde kullandığımız birden fazla tedavi yöntemi bulunmakta. Ayaktan başladığımız tedavi sürecine bazen yatarak devam etmekteyiz. Bazen bazı hastalıklarda, bazı maddelerde, bazı durumlarda eşlik eden maddenin özelliğine ve eşlik eden psikiyatrik tablonun şiddetine göre yatarak tedaviyi ilk seçenek olarak değerlendirmekteyiz. Ayaktan ya da yataklı tedavilerde olmak üzere bağımlılığın tedavisinin olduğunu hastalarımızın bilmesini isterim.
Önemli olan tedaviye uyum sağlamaktır. Bu süreç içerisinde kişinin kendi isteklerini dile getirmesi, kendi iç dünyasında yaşadığı sorunları paylaşması ve bunlara çözüm araması nihai hedeftir. Bağımlılığın temelindeki haz azalması, kişinin kendi kendini durduramaması ve karar verme fonksiyonlarındaki bozulmalar sebebiyle tedavinin ilk dönemlerinde tedavi ekibinin uyarılarına uyarak devam etmesi çok büyük önem taşımaktadır. Sonuç olarak şunu tekrar söyleyebilirim ki bağımlılık tedavisi olan uzun seyirli, kronik, tekrarlayabilen bir beyin hastalığıdır. Hastalarımızın tedaviyle ilgili bilmesi gereken önemli bir nokta var. Aynı zamanda hasta yakınlarının da bu konuya dikkat etmesi gerekmekte. Bağımlılık tedavisi mucizevi bir tedavi yöntemi değildir. Bir kere doktora gittim, bir ilaç aldım, bir kere psikologla görüştüm ama bende hiçbir şey değişmedi gibi bir söylem hastalarımızı umutsuzluğa sevk etmektedir. Ya da bazen ilk 1-2 seansta hemen çok ciddi değişimler istemekte ve bunlar gerçekleşmeyince de motivasyonları bozulmaktadır. Hastalarımızın ve yakınlarının şunu bilmesi gerekmektedir. Bağımlılık tedavisi uzun soluklu bir süreç istemekte. Yani düzenli bir şekilde buraya devam ettiğinizde birkaç kademe sonra, birkaç aşama sonra etkilerinin ortaya çıkacağını hatırlamanız ve beklentilerinizi de belirli bir seviyede tutmanız sizin tedavi motivasyonunuzun azalmasına engel olacaktır. Bu konuyu özellikle tekrar hatırlatmak isterim.